Selam, merhabalar BurçManya'nın değerli Koç burcu takipçileri, umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir ve 2024'ün 6. haftasına güzel bir başlangıç yapmanızı temenni ediyorum. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. YouTube BurcManya kanalının ana sayfasına girip üst tarafta yer alan oynatma listeleri butonunu tıkladığınızda hemen altında Koç burcuna erişim sağlayabilir ve burcunuz için daha önce yapmış olduğum tüm paylaşımlara buradan ulaşabilirsiniz. Sevgili Koç burcu 5 Şubat haftası içerisinde mali işlerinizi ve çıkarlarınızı yansıtacak önemli bir sözleşme imzalayabilir, belge ya da bildirim alabilirsiniz. Bu konu muhtemelen bir beklentinizle ilgili olacaktır. Dolayısıyla şaşırma olasılığınız oldukça azdır. Koç burcu bu hafta bir başarı elde edecek ya da insanların arasında ilginç olarak değerlendirilecek size yakın bir kişiyle ilgili hoş duygular yaşayabilirsiniz. Sizin ya da bu kişinin geleceğiyle ilgili önemli bir konuşma yapabilirsiniz. Her iki durumda da bu kader niteliğinde bir değişim konusu olacaktır. Koç burcu 5 Şubat haftası içerisinde evinizdeki bir eşyayı beklenmedik bir şekilde kırabilir ya da ona zarar verebilirsiniz. Veya size ait taşınmaz mülklerle ilgili hoş olmayan haberler alarak üzülebilirsiniz. Hukuki ya da adli faaliyetlerde bulunmak için uygun bir haftadasınız. Hamile kalma ya da bir çocuğun doğumu ile ilgili bir plan ve hareketlerin destekleneceği bir haftadasınız. Okul, üniversite ya da iş yerindeki en ciddi görevler ya da stresli durumlar nedeniyle ortaya çıkacak birçok sinir ve gerginlikle dolu bir hafta geçireceksiniz. Koç burcu bu hafta önemli bir karar vermeniz ya da sorumluluk almanız gerektiğinde kendinizi güvensiz ve huzursuz hissedebilirsiniz. Bir yakınınızdan destek ya da tavsiye alabilirsiniz. Ancak bu müdahaleyi olumsuz karşılayabilir ve herhangi bir şekilde yardım almayı reddedebilirsiniz. Sevgili Koç burcu kadını, önemli kişisel, ailevi ya da mesleki konularda gelişmek ve başarıya ulaşmak adına ilginç bir hafta geçireceksiniz. Beklenmeyen durumların başarıya ulaşmanıza yardımcı olma olasılığı tam tersi bir durum olasılığından daha yüksektir. Yani herhangi bir olay sizi muhtemelen başarısızlığa değil başarıya ulaştıracaktır. Koç burcu kadını bu hafta sizin açınızdan çok güçlü olacak. Öyle ki geriye dönüp baktığınızda bu haftanın derin bir hatırasını görebileceksiniz. Ancak bu durum yalnızca aktif bir Koç burcu kadınıysanız geçerlidir. Yani evinizde oturup hiçbir şey yapmıyorsanız, sürekli televizyon seyrediyorsanız çok güçlü bir hafta geçiremeyebilirsiniz ya da bu haftanın hatırası sizde öyle çok derin olmayabilir.
Ummadığınız bir şeyler yaşayabilirsiniz sevgili Koç burcu kadınları. Koç burcu erkeği bu hafta sevgili Koç burcu erkeği hafta başında size daha büyük bir yük hissi verecek olan çeşitli ailevi görev ve yükümlülüklerle karşı karşıya kalacaksınız. Sevdikleriniz için ne yaparsanız yapın, bunu istediğiniz için değil mecburiyetten yapacaksınız. Koç burcu erkeği bu hafta hareketlerinizdeki bu yaklaşım size birçok olumsuz duygu yükleyecektir. Çevrenizdeki insanlardan ve özellikle de aile üyelerinizden tavsiye almakta zorlanacaksınız sevgili Koç burcu erkekleri. Bu hafta tavsiyelere, yardımlara, desteklere çok açık olmadığınızı söyleyebilirim rahatlıkla. Sevgili Koç burçları, sizler için bu haftalık söyleyeceklerim bu kadardı. İnşallah çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.